Aircraft,
328 Heavy, say again, please, read all that again.
Yeah, United Denver departure, United 328 Heavy, Mayday aircraft just experienced engine failure, need a turn immediately.
Önemli bir konu, hazır olun, başlıyoruz. Tarih 20 Şubat 2021. United Hava Yolları 328 sefer sayısı ile Denver'ın 2-5 pistinden Boeing 777-200 serisi uçak ile kalkışını gerçekleştiriyor. Ve yaklaşık 4 dakika sonra 13.000 fitte
Just experienced engine failure, need a turn immediately.
328 Heavy, left to right turn.
sağ motorda arıza meydana geliyor. Peki pilotlar bu arızayı fark ettikten sonra nasıl tepki verdiler? Bunu gelin bir pilot gözüyle inceleyelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Boeing 777-200 uçaklarında 3 tip motor kullanılıyor. Bunlardan birisi Pratt Whitney, o uçağın sahip olduğu motor. Bir diğeri Rolls-Royce Trent ve bir diğeri de General Electric. Bu motor arızasının yaşandığı motor tipi Pratt Whitney PW4000 serisi motorlar 77.000 libreye kadar güç üretebiliyor. Fakat Boeing 2013 yılında bunların üretimini durdurdu arkadaşlar. Öteki taraftan benim aktif olarak uçtuğum Boeing 777 uçaklarında General Electric motoru kullanılıyor ve bu 115.000 libreye kadar güç, takat üretebiliyor.
Motor arızasına geçmeden hemen önce
Sizlere Boeing 777 uçağıyla alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Boeing 777 uçağı 777-200, 300 ve Freighter olmak üzere 3 çeşit versiyonu var. Bu uçaklar dünya genelinde çok popüler, belki de en popüler uçak olabilir. Neden? Çünkü yakıt tüketimi gayet makul. Bir kasabaya taşıyacak kadar yolcu alabiliyor. Fly-by-wire ile uçuruluyor. 4 pilota kadar kokpitte geniş bir şekilde yer sunabiliyor. Kazaya geçmeden hemen önce sizlere bu kaza neden olmuş olabilir? Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Bu kaza bildiğiniz gibi NTSB tarafından direkt olarak devraldı ve NTSB'den şu anda mühendisler ve iki araştırmacı bununla alakalı işlemler yapıyor. Bunun da şu an için metal yorgunluğundan dolayı olduğunun farkına vardılar. Bildiğiniz gibi motorların fanları oluyor. Fandaki pervane kesitlerinden birinin motorun içine girmesiyle oluşan motor arızası takiben motorun yanmasına sebebiyet veriyor ve pilotlar da buna yangın söndürücü çeklisti yaparak karşılık veriyorlar. Öncelikle olayı canlandırmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ben her daim bu tarz arızalarda olayı sanki ben yaşamışım gibi düşünerek canlandırıyorum. Öncelikle uçak, o günkü Denver'dan kalkan uçak Chicago'dan oraya gelmiş. Saat 10'a 50 geçe inişini gerçekleştirmiş. Denver'dan kalkan uçak ise saat 1'e 50 geçe, 1.30 veya 1'e 50 geçe gibi Denver'dan kalkışını gerçekleştiriyor. Fakat o uçak 1994 yılında United Hava Yolları tarafından Boeing'den satın alınmış ve 1995 yılında teslimi gerçekleştirilmiş. Yani uçak 25-26 yaşında, bu da metal yorgunluğuna sebebiyet vermiş. 2-5 pistinden kalkan uçak departure frekansına bağlandıktan sonra departure frekansı onlara flight level 140 ve 220'da, yani 14.000 feet ile 22.000 feet arasında türbülans olduğunu söylüyor.
Contact climb and maintain level 230.
Bu bilgiye de pilotlar PIREP için teşekkür ederiz, yani pilot raporu için teşekkürler diye cevap veriyorlar ve diğer frekansa geçiyorlar. 10.000 fite kadar bildiğiniz gibi yolcu uçakları herhangi bir şekilde kuş çarpmasına ve herhangi bir arızadan dolayı geri dönmeye sebebiyet vermesi açısından 250 knotla sınırlandırılıyorlar. 10.000 fiti geçtikten sonra akselere olabiliyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde tırmanabiliyorsunuz. Pilotlar da 12.500 fitte 280 knot'talar ve 23.000 fit için tırmanış izni alıyorlar. 23.000 fiti MCP panele set ettikten sonra uçak otomatik olarak gazlarını açarken sağ taraftan bam diye bir ses geliyor. Ve direkt şu anda ben canlandırma yapıyorum ne yapmış olabilirler diye size bu şekilde bir fikir vermek istiyorum. Direkt olarak motor saatlerine bakıyorlar ve sağ taraftaki sağ motordaki dönünün azaldığını, takatin normalden daha düşük olduğunun farkına varıyorlar. Bu şekilde olduğu zaman ne yaparız? Bu şekilde eğer böyle bir durumla karşılaşır isek ilk olarak tırmanışı durdururuz ve kuleye haber veririz. Takiben seatbelt'leri on yapmamız lazım. Yani yolcu kemerlerini bağlamamız gerekiyor. Ve kuleye haberi verdikten sonra geri dönüş işlemlerini başlatacağız.
Denver departure, United.
Bunun için en basit çözüm radar vektörü almaktır. Onlar da aynen soldan radar vektörü almışlar. Radar vektörü alırken pilotlar ne yapıyor? Pilotlar o arızayla alakalı checklist'i yapıyorlar. Yani o arızanın sağ motor arızası olduğu için sağ motor arızasının checklistini teker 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 uçağı tek motorla inecek şekilde konfigüre ediyorlar. Fakat motorun içerisine giren pervanenin bir kesiti motorun yanmasına sebebiyet veriyor ve uçakta yangın işarı alıyorlar. Pilotlar da bu yangın işarına Engine Fire Right checklist'i uygulayarak devam ediyorlar. Bunun bir memory item'ı var, yani hafızadan yapılması gereken işlemleri var yangın sırasında. Bunu aynen uyguluyorlar. NTSB'de sol tarafında gördüğünüz resimde bunu kanıtlamış. Evet, checklistler bitti varsayıyoruz. Uçak radar vektörü olarak kuleden devam ediyor. Şimdi burada ne yapılması gerekiyor? Burada yapılması gereken ilk işlemlerden bir tanesi kabin amirine haber vermek. Çünkü kabin amiri belki sesi duymuştur fakat olayı bilmesi gerekiyor. Kabin amirini kokpite çağırıyoruz ve ona nits briefing'i veriyoruz. Bunlarda neler olur? Denver'a geri dönüyoruz. Yaklaşık 15 dakika sürecek. Arızamız bu. Herhangi bir özel bir durum varsa ondan bahsedilir. Bu nedir? Mesela indikten sonra pist üzerinde durulacak. Evacuation için, tahliye için hazırlıklı olun gibi. Kabin amirine bilgiyi verdikten sonra yolcuları bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü bu uçuşta yolcular Denver'dan kalkıp Honolulu'ya gidiyorlar. Fakat böyle bir arızada uçağın geri dönmesi gerekiyor. Yolcuların da bu bilgiyi almaya hakkı var.
Artı olarak şirkete de haber vermemiz gerekiyor. Şirketin Integrated Operation Center'ına Denver'dan kalktığınızı, motor arızası yaşadığınızı ve tekrardan Denver'a dönme niyetinde olduğunuzu bildirmeniz gerekiyor. Evet, tüm bu bilgi verme işlemleri bitti. O zaman ne yapacağız? Hangi piste ineceğiz? Hangi havalimanına gideceğiz? Havalimanının hava durumunu alacağız. Onların notamlarına bakacağız. Yaklaşma briefingi yapacağız. Yaklaşma için performans hesabı yapacağız. Uçağın fuel jettisoning'e, Boeing 777'lerde bildiğiniz gibi kanatlardan yakıt boşaltımı yapıyoruz. Şöyle bir bilgi vereyim size. Boeing 777 uçağı 351 ton ile kalkış yapabiliyor. Fakat 351 ton ile kalkış yapan uçak direkt olarak inemiyor. Yaklaşık 100 ton havada yakıt yakması gerekiyor. Eğer bu yakıtı yakmadan inerse ne olur? Uçağa yapısal bir hasar verebiliriz. O yüzden overweight landing deniyor buna. Overweight landing'i sadece Boeing non-normal durumlarda pilotlara eğer iniş için çok aciliyetiniz varsa bunu yapabilirsiniz diyor. Engine fire durumunda, engine failure durumunda soru işareti. Fakat engine fire durumunda direkt olarak smoke gibi, yani duman varsa kokpitte veya yangın varsa bu gibi durumlarda eğer iniş için bir aciliyet söz konusu ise sizden sorgu sual olmaksızın direkt olarak inmeniz beklenir. O yüzden pilotlar da motor arızasından sonra motor yangını olduğu için gelip direkt olarak inmişler. Bunu da indikten sonraki yetkililere açıklamalarında safety, yani güvenlik tedbirleri içerisinde olduğu için indiklerini belirtmişler. Evet, gerekli checklistler bitti. Kabin amirine, yolcuya ve şirkete haberimizi verdik. Performans hesaplarımızı yaptık. Yaklaşma briefingini yaptık. Hazır mıyız? Yakıtımız yeterli mi? Yeterli. Pist belli. Hava durumu belli. Notamlar belli. Tamam o zaman. Sen kuleyle konuşmaya devam edeceksin. Kontroller bende. Yaklaşma talimatı lütfen. Evet, kuleden yaklaşma talimatı alacaklar. United Hava Yolları 328 sefer sayılı uçak 2.6 pisti için radar vektörü alıyor.
328, turn left heading 080.
Uçak 2.6 pisti için esas bacağı gelene kadar yangın sönmemiş. Yangın o aralarda sönmüş. Yani havada iki tane şişe var arkadaşlar. Bu iki şişeyi sağ motordaki yangın için kullanırsanız ihtişarlara bakacaksınız ve sağ motorun söndüğünden emin olacaksınız. Ama uçakta hala yangın sönmemiş ta ki esas bacağa kadar. Esas bacakta sönmüş. Uçak son yaklaşmaya giriyor ve kule onlara indikten sonra pist üzerinde durun diyor. Böyle bir talimat veriyor ve 120.150 frekansından itfaiye ve yangın söndürücü araçlar için kontak kurabilirsiniz diyor.
United 328 Heavy, equipment is standing by. Your discrete frequency when you land and roll out to talk to the personnel on the ground is 120.15.
All right, 2015 for United 328.
Evet, uçak 2.5 pistinden kalkıp 2.6 pistine yaklaşık 24 dakikada iniyor. Yani uçuşun tamamı 24 dakika sürmüş. İndikten sonra 120.150 frekansından itfaiyelerle irtibat haline geçiyorlar ve sağ motora gerekli yangın söndürme işlemleri yapılıyor. Yolcular da merdivenler aracılığıyla tahliye ediliyor ve uçak hangara çekiliyor. Bu uçuş yaklaşık 6-7 saat sonra tekrardan Hawaii'ye başka bir uçak ile planlanıyor. Peki 77 kazalar açısından kara listede mi? Tabii ki de hayır. 3-5 tane kaza haricinde 77 ile alakalı çok fazla kaza göremeyeceksiniz. Bunlar nelerdi? Hemen brainstorming yapalım. Asiana Hava Yolları 214 uçuşu San Francisco'da bildiğiniz gibi pilot hatasından dolayı pistin hemen öncesinde bir kaza yaşamıştı. Bir diğer kaza ise Emirates'in 521 sefer sayısı 2016 yılında pilot hatasından dolayı Dubai'ye inişte bir kaza yaşamışlardı. Diğer iki kaza ise Malaysia Airlines'a ait. Biri Ukrayna üzerinden uçarken 2014 yılında vurulan uçak. Diğeri ise bildiğiniz gibi birkaç sene önce Hint Okyanusu'nda yok olan uçak. Bununla alakalı hala soru işaretleri mevcut. Uçaktaki toplam insan sayısı 241, 10 tanesi mürettebat, 231 kişi yolcu olarak uçmuşlar. Hiç kimsenin burnu bile kanamadan inişlerini gerçekleştirdiler. Havada motor arızası ve motor yangınından mütevellit sağ motorun parçaları Colorado bölgesine düşüyor ve bazı evlerin çatısına ve park etmiş araçlarına zarar veriyor. Hatta bahçesine düşen sağ motor parçasını online üzerinden satmaya çalışan bir vatandaş da vardı. Bu da ayrı bir komiklik tabii ki. Tabii NTSB gitti, onların hepsini aldı. Şu anda araştırmalar devam ediyor. Olayın asıl nedenini çözmeye çalışıyorlar. Fakat asıl nedeninin %70-%80 metal yorgunluğu olduğu belirtildi. Burada daha önce dediğim gibi bu tarz olaylarda kalktıktan sonra hemen inmeniz gerekiyorsa bir kere fuel jettison yani yakıt boşaltımı yapmanız gerekiyor. Eğer 251 tonun üzerindeyseniz Boeing 777 uçakları için. Yakıt boşaltımını yapmamanız gereken durumlar nedir? Eğer uçağın içinde duman varsa veya yangın varsa veya hemen inmenizi gerektiren herhangi bir durum varsa o zaman yakıt boşaltımı yapmanız beklenmez. Fakat bunun haricindeki diğer emergency'lerde sizden yakıt boşaltımı yapmanız ve overweight yani ağır bir şekilde 251 tonun üzerindeki ağırlıklarda inmemeniz beklenir. Eğer bu şekilde hatalı bir şekilde inerseniz ona göre şirkete bir açıklama yapmanız gerekir. Bir pilot gözüyle ben olayı bu şekilde betimliyorum. Umarım size bir ışık verebilmişimdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.